Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında tablomuzdaki bir sütundaki verilerin, metin verilerin özellikle filtrelenmesine ilişkin bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, filtreleme belki de Microsoft Excel adına en basit ve en yararlı bir uygulama ama ufak tefek detayları kaçırıyoruz. Onlara dikkat edelim lütfen. Şimdi bakın, bu bir ürün listesi. Tabii biliyorsunuz hayali ve uydurma verilerden oluşuyor. Ancak hani işimizin önemi olan burada işimizi yapmayı öğrenmek. Şimdi Ctrl Shift L tuşuna basıyorum veya verideki, datadaki filtreye basarak daha sonra kaldırmak için vesaire bu araçları kullanabilirim. Filtreleme genellikle verinin başlık sütununu alarak eğer bir problem yoksa filtreler buraya yerleşiyor. Filtre kontroller diyelim. Açtığımızda filtre seçenekleri, işte renk varsa renge göre vesaire. Buradan her bir eleman var. Ondan sonra tabii tekrar ediyor da olabilir. Ben sadece bunu istiyorum gibi bir seçenek var. Tabii ki kullanılabilir ama binlerce şey olduğunu düşünürseniz ne kadar bir veya çoklu multiple choice olabilir. Buradaki yerde de klasik hani içindeki arama yapmak için, hani buradaki örnek için yapıyorum. İşte küçük büyük harfte çok fark etmiyor sanıyorum ama yine bilinçli olmak lazım. Efendim, yağ geçenler gelsin. Gördüğünüz gibi. Tabii buralarda neyi kullanabiliriz? Ondan sonra aynı şekilde Y ile başlayan falan filan diyebilirsiniz. Ondan sonra Y ile başlayan hiç yokmuş. Ondan sonra Y ile başlayan diyelim. O da yokmuş. Ondan sonra A ile başlayan diyelim madem şeye girdik yıldıza. Bakın A ile başlayanları gördük. Burası da kullanabilir. Yani günlük hayatımızda özellikle içerir. Ya ben işte 1 litreleri görmek istiyorum gibi tabii ki kullanılabilecek bir şey. Burada amaç bir anlık sorgu yapmak. Daha sonra da temizliyoruz buradan. Burada bir detay daha var isterseniz. İşte 1 litreleri göreyim dediniz sanıyorum bir boşluklu. Tamam. Ondan sonra bir de burada tekrar ne var? Efendim ben bir de 5 litreleri görmek istiyorum dediniz. Geçerli seçimi filtreye ekle, add current selection to filter diye. Bunu da yaparsanız daha önce 1 litreleri almıştı. 5 litreleri de buraya alacak şeklinde bir çalışma, bakın 5 litreleri de almış oldu. Bunu da kullanabilirsiniz. Demek ki metin filtrelemede alt seçenekler ve ara search kutusuna yazacağımız şeyler kullanılabilir. Arkadaşlar sanıyorum buraya da tekrar tarihle ilgili basıldığında alt detaylar falan da çıkabiliyor tarih seçerken.
Şimdi gelelim şuradaki text filterların, metin filtrelerin kullanılması. Bunlar ayrıca kullanabileceğiniz şeyler. Yani ben neyi isteyebilirim? Şöyle isterseniz bir tanesine tıklayarak gideyim. Açıyorum. Eşittir, equal to, not equal, eşit değildir. Büyük küçük sanıyorum sayıyla ilgili metinde kullanılabileceğini düşünmüyorum. İle başlar. Hani demin ki A ile başlamaz. Hani yıldız A gibi, onun tersi gibi. A ile başlamayanlar. Begins with, not begins with. Yani demin A ile başlayanlar gelmişti. Bu sefer de A ile başlamayan hepsi. Tabi burada şuna dikkat edelim. 99 kaydın 89 tanesi filtrelendi. Yani ne kadar filtered edildiğini de bize Excel söylüyor. Ona dikkat etmek gerekir. Devam edeyim. Demek ki bunu korumuyor. Her seferinde bozuyor. Ne yapmıştık? İle başlamaz dedik. İle biter, ile bitmez. Örneğin efendim gramla bitmeyen ya da gramla biten diyelim sanıyorum var. Sonu GR olan, yani en sonu olacak. Bakın GR olanlar biter şeklinde. Ends with arkadaşlar, does not end with gibi kullanılabiliyor. Şimdi burada karıştırılan meselelerden bir tanesi şu arkadaşlar. Eşittir yani contains, includes, sanıyorum contains'i aldık. Contains nedir? Yağ içeren. Tamam, güzel. İçeride yağ içerenler gelecek. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önceki filtre sanıyorum gitti. Bir kere daha yapayım. Geldim. İçerir, contains arkadaşlar yağ dedim. Tamam. Çok güzel. Yağ içeren 89 tane vardır. Dikkat ederseniz ürün adı hani bir cümle uzunca bir kelimelerden oluşuyor veya işte ürün kodu hem kelime hem sayılardan oluşuyor mesela. Şimdi yağ geçen herhangi bir şey geldi. İkinci bir geçen de istiyorum. Yani bakın yağ içersin ve 1 litrelik olsun dediğimiz zaman yani bir başka sütunda değiliz. Aynı sütundayız. O ayrıca yağ geçen olsun, şu marka olsun, şu adet olsun, fiyatı bundan büyük olsun onu diyebilirsiniz. Evet, o da bir kullanım tarzı tabii. Ama biz şu anda bir sütundayız. O sütunda ikinci isteklerimiz var. İçerire geldik ya. Bakın bir içerir daha diyorum ve 1 litre diyorum. Boşluklu sanıyorum. Ha, ne olmuş oldu? İsterseniz büyüteyim. Bazen görmekte sıkıntı oluyor. İçerir, contains yağ, içerir contains 1 litre şeklinde bir filtreleme yaptım metin text filtreler içerisinde. Kaldırayım bunu.
Şimdi burada ne demek oluyor? Aynı her bir satır için bu sütunda hem yağ içerecek, yani 1 litrelik yağlar gibi bir şey. Bakın iki tane varmış. İçerisinde hem yağ geçiyor hem 1 litre geçiyor. İşte özellikle vurgulamak istediğim bu. Peki bunun diğer alternatifi nedir arkadaşlar? Diğer alternatif de bu V'ydi, and'di. Yani hem o hem o anlamına gelen, biz buna kesişim kümesi diyoruz. Onun da onun da olduğu ürün adları gelecek anlamında. Veya'yı seçerseniz or olacak İngilizce sürümde. Ha, bu sefer içinde yağ geçen her şey. İçinde 1 litre geçer. Yani 1 litre un da gelecek. Atıyorum 1 litre süt de gelecek. 1 litre başka bir sıvı yağ da gelecek veya neyse 1 litre olan süt de gelecek. Basıyorum veya'ya. Bakın demin 2 kayıt gelmişti. 19 kayıt geldi. Bunlarda bakın zeytinyağı da geldi. Ondan sonra ayçiçek yağı da geldi. Neden? Yağ olduğu için geldi. Buradaki 1 kilogram 1 litre demiştik değil mi? 1 litre ayçiçek yağı da geldi. Bakın burada 1 litre ayçiçek yağı, Antep fıstık bilmem nesi de geldi. Gördüğünüz gibi 1 litre olduğu için. Demek ki buradaki espri tekrar gelecek olursak custom filter, özel filtrede V'yi ve ya da'yı kullanmak. Yani bu tabii çok tabii ki sizlerin elbette çok detaylı ürün hani description'ları, açıklamaları ürün kodu için olabilir ama böyle açıklama orada denilebiliyor ki işte şu da geçen, bu da geçen, çünkü biliyorsunuz çok uzun ürün adlarımız var. Müşteri adı olabilir, adres olabilir, ürün kodu olabilir. Bunlarda birkaç tane tabii iki şansımız var burada. Bu da olan ve bu da olan bir arama yapmak istiyorum, filtreleme yapmak istiyorum dediğimiz için bunu yapıyoruz. Bunun üçlüsü yok. Üçlü, dörtlü, beşli yapmak isterseniz o zaman gelişmiş Advanced Filter'dan ayrı ayrı 3 tane kriter alanı yaparaktan yapabilirsiniz. Tabii ki onunla ilgili de videolarımız var, bakarsınız. Demek ki burada arkadaşlar içerir veya başka bir şey için atıyorum ile başlara gelelim. Yine burada da içeri de olabilir tabii, illa ikisi aynı olacak. Mesela A ile başlayacak ve 1 litre olacak. Burada hem A ile başlayacak hem de içerisinde 1 litre olacak. Neyin? Ürün adı içerisinde. Bakalım A ile başladı ve 1 litre oldu. Güzel. Burada tekrar edeyim. Veya'yı seçtiğimde ise bakın iki tane geldi. Çünkü hem A ile başlayacak değil mi? Veya dediğimde A ile başlayan her şey muhtemelen 30-40 tane ürün var. 1 litre başlayan 3-5 tane var. Demek ki bana 50 tane kayıt gelecek. Bakın veya'ya ora çektiğimde bunu. Gördüğünüz gibi tamam 12 tane geldi. A ile başlayan artı 1 litre ile olan. Yani tek başına A ile başlayanlar artı 1 litre başlayanlar gelmiş oldu. Özellikle arkadaşlar vurgulamak istediğim bu V'nin veya'nın yani AND'in OR'un kullanımıyla ilgiliydi arkadaşlar bu çalışma. Evet arkadaşlar, verimizde tekrar kontrol shift ile yapalım. Geldik. Metin veri olduğunda bu ürün adı tipik olarak olabilir, adres vesaire olabilir. Yani uzunca veriler, tabii ürün kodu da olabilir. Burada içerisinde işte şunu geçen dedik, içerisinde 13 geçenleri aldık. Ama 13'te geçecek ve aynı zamanda 21 de geçecek dediğimizde o zaman buna geliyoruz. Ondan sonra içerir, contains artı ikinci parametremiz içerir veya başka bir şey contain. Neydi? 13 geçen artı bir de 21 geçen şeklindeydi. Bakın içerisinde hem 21 olan hem de 13 olan geçtik. Eğer bunu bakın kaç oldu? 13 tanesi filtrelendi. Eğer bu çalışmayı OR'la yapsaydık, AND'le yaptık şimdi veya'yla, OR'la yapsaydık 13 geçen muhtemelen çok fazla var. 12 geçen yani 13 tane değil de 50 tane kaydın geldiğini göreceğiz. 68 taneyi bulmuş olduk. Özellikle vurgulamak istediğim bu. Tabii ki ikinci şeyleri elbette her zaman yapabilirsiniz. Efendim 13 geçen de gelsin bu sütundan, bu marka olsun. Ondan sonra sadece bu marka olsun. Ondan sonra sadece şu tür olsun ve fiyatı bundan büyük olsun. Ondan sonra bunlar da tabii yine klasik arama faktörleri, fiyatı da kaç liraymış? 5 liradan büyük olsun gibi, küçük olsun gibi. Bu da tabii bir V kullanımı ama burada bu sütunda, bu sütunda, bu sütunda. Bizim burada yapmak istediğimiz bir sütun üzerinde arkadaşlar filtrelemeyi yapmak ve burada V'yi ya da en doğru kullanmak. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bir küçük hazırlığım daha vardı bununla ilgili. Çünkü gerçekten karıştırılıyor ve orada bir kere de böyle metin olarak üzerinden geçeyim. Hazırlık yapmıştım. Yani içerisinde yağ demiştik. Bakın yağları bulmuştuk. Ondan sonra içerisinde VLT de demiştik. O zaman hem yağlar geliyor hem de LT olanlar geçiyor. Yani şunu istiyoruz. Burada görsel hale getireyim demek istedim. İşte bu bizim V ile yaptığımız, çok özür dilerim onu olmadı. Ondan sonra onu nasıl vurgulayabiliriz? Ondan sonra şöyle vurgulayalım. Ondan sonra bu şekilde bakın içerisinde hem 1 litre geçen hem yağ geçen hem yağ geçen hem litre geçen V olduğunda. Öbür türlü yağ geçen bakın onlarca var. Yağ ve LT geçen iki tane var gibi. Sadece LT geçen başka LT geçen varsa ya da 1 litre geçen ayrıca tabii seçilebilir. Burada hem yağ hem de 1 litre geçeni bu şekilde sizlere arkadaşlar hani V'nin AND'in kullanımı ile ilgili bir çalışma.
Peki arkadaşlar, toparlamak gerekirse metin filtrelerinin kullanmasına ilişkin seçeneklerimiz bunlar. Özellikle birden çok seçeneğin kullanılması durumunda ve bizim kullanacağımız diyelim ki işte hem eşit olacak ama hem içerisinde büyüktür eşittir demeyelim. Hem ile başlayacak hem de içerecek diyelim. Hem A ile başlayacak hem de içerisinde işte yağ içerecek gibi birden çok parametrenin kullanmasına ilişkindi arkadaşlar özellikle vurgumuz ve bunun V'li ya da'lı and or'lu kullanımı ilişkin. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.